Hepinize merhaba arkadaşlar, bu sizlerle. Arkadaşlar bir saniye. Kameraya bakacağım. Evet arkadaşlar. Kamerayı her türlü parmağım kapatıyor. Ben şimdi arkadaşlar nasıl oynayacağım karar vereceğim. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar bugün böyleyim arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle koyun kırpmayı göstereceğim arkadaşlar. Saçma demeyin bence. Bazı arkadaşlarımız bilmiyor Minecraft'ta yeni başlayanlar. Arkadaşlar ben başka tarafa bakıyormuş gibi olabilirim. Ama aslında oyuna bakıyorum. Arkadaşlar hiç, hiç bekletmeden ben başlıyorum. Nasıl oynayacağım böyle? Elim kameraya gelmedi. Oo, ön kamerası önemli. Ha, arka kamerası da sıkıntı yok. Tamam arkadaşlar, böyle oynayabiliyormuşum. Bakın arkadaşlar, ön kameraya dokunduğumda ne oluyor değil. Arkadaşlar ilk ben bir koyun alayım. Koyun. Lan bassana. Heh. Arkadaşlar kamerayı düzenledim de. Nerede koyuncuk? Koyun, kurt, koyun. Ha. Makas alalım şimdi. Makas. Ha, burada değil ya, ben kafayı mı yedim? Nerede ya makas? Ha, bunun arkasındaymış, görmedim. Arkadaşlar bir saniye kapatılacak. Ha. Hemen ben şöyle yapayım arkadaşlar. İlk koyunu koyalım. Sonra gel buraya koyuncuk. Makası gördüğü anda biraz kaçabilir arkadaşlar. Kırdım arkadaşlar. Bu kadar basit arkadaşlar. Şimdi koyunumuzu öldürelim. Geber. Geber. Lan oğlum. Gebertirim lan seni. Şimdi etiyle buğulama yapacağız. Balık eti değil ama olsun. Pirzola yapalım dedi. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanalıma bildirim için hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.